Ya yok, Ayşegül meselesi tatlıya bağlandı Ümran Hanım. Daha esas ben size şey soracaktım ya. Evin oralarda kimse var mıydı dün gece?
Vallahi geceden beri adamın bir tanesi voltalayıp duruyor. İyi ki gelmemişsiniz yani.
Tamam peki.
Ya Poyraz Bey, biz sizin için çok endişeleniyoruz.
Vallahi ben de benim için endişeleniyorum Ümran Hanım. Ben, e, ben bir müddet gelmem oralara, haberiniz olsun.
Ya Allah ya. İyi tamam, merakta bırakmayın, haber edin olur mu?
Anne, bana da bir versene ben de konuşayım.
İsa istiyor.
Tamam.
Alo Poyraz abi, karne aldık.
Yapma ya. Nasıl geldi?
Dört tane kırık var ya.
Allah cezanı vermesin be İsa be. Kırk kere ödevini yaptık, gele gele bu mu geldi yani?
Olsun be Poyraz abi, buna da şükür. Daha ne karneler var.
Ya sorma. Neyse artık ne yapalım? Seneye düzeltiriz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Üf, hadi be Salim be.
Hanımefendi havaalanına gidecek.
Tabii ki.
Bir daha gelmeyecek misiniz yani Ayşegül Hanım?
Bir müddet gelmeyeceğiz diyelim. Çiçeklerim size emanet.
Ne demek? Gözüm gibi bakalım. Peki yolculuk nereye?
Kimseye söylemiyorum, kusura bakmazsınız değil mi?
Rica ederim Ayşegül'üm. Ne demek? Hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler.
Hah. Nerede kaldın oğlum ya?
Abi anca işte ya. Vallahi aldım. Aldım ama alana kadar anam ağladı.
Ağlatma kadını böyle her şey. Hah, işte bu, tamam.
Tamam.
Sağ olasın.
Görüşürüz abi.
Ya Ayşegül, hadi be Ayşegül, hadi be Ayşegül.
Ayşegül ne olur aç şu telefonu ya. Ne olursun ya.
Ayşegül Hanım'a mı gidiyorsunuz?
Evet.
Az önce çıktı.
Nasıl, nereye gitti?
Bir şey söylemedi. Bir müddet gelmeyeceğim dedi ama havaalanına gidiyordu.
Ne diyorsun ya? Gidiyor muydu ya?
Vallahi öyle görünüyordu be abi. Ama biraz üzgün görünüyordu.
Hadi be Ayşegül ne olur aç şunu ya.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra lütfen mesaj bırakın.
Ayşegül gidiyor musun? Gitme. Gitme Ayşegül. Biliyorum bana inanmıyorsun. Belki hiçbir zaman inanmayacaksın. Ama sana söz veriyorum her şey düzelecek. Ben her şeyi düzelteceğim. Ben de kızgınım Ayşegül. Ben de kendime kızgınım. En az senin kadar kızgınım ben de. Ayşegül gidersen ellerin, gözlerin hepsi seninle birlikte gider. Bari en azından gülüşünü bırak, öyle git. Olmaz mı? Gitme be Ayşegül. Hadi aç şu telefonu, hadi. Çok oldu mu gideli?
kırk beş dakika falan oldu.
Hangi havaalanına gitti?
Galiba taksiciye Atatürk dedi.
Usta! Usta! Çok acil. Atatürk Havalimanı çok acil.
Atla abi atla, sorun yok.
Bas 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 bas.
Sanık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.